Herkese selamlar. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte Y H E markasının bizlere sunmuş olduğu B P Doctor Pro modelli yeni akıllı saat incelemesiyle karşınızdayım. Öncelikli olarak bu akıllı saat incelemiş olduğum diğer akıllı saatlerden tamamen farklı ve bu akıllı saatimiz tansiyon ölçüyor. Evet, yanlış duymadınız, tansiyonunuzu yine doktor sertifikası ile birlikte bizlere sunulan sensörler ve yine kendi almış olduğu patentlerle birlikte ölçebilen bir sensör teknolojisine sahip ve yine burada saatimizin diğer detaylarını görebilirsiniz. En son çıkan ve yeni bir model olduğunu da belirtmek istiyorum. Android ve iOS destekli ve OLED ekranla birlikte bizlere sunulan farklı bir teknolojiyle geliyor. Hemen kutu açılımını yapacak olursam da evet, bizlere burada karşılayan akıllı saatimiz ve tasarım anlamında alışık olmadığımız bir akıllı saat tasarımına sahip. Yine burada görmüş olduğunuz gibi destek köpüklerimiz, bunları kenara alacak olursam da saatimizin hemen sizlerle birlikte tasarımına değinmek istiyorum. Tasarımında gümüş bir alaşım kullanılmış. Tabii ki de gerçek bir gümüş değil ama kaplama olarak görmüş olduğunuz gibi oldukça başarılı ve yine oldukça premium hissettiren bir yapıda. Yine saatin ekran gövdesi görmüş olduğunuz gibi oval bir yapıda ve yani bu şekilde gözüküyor mu bilmiyorum ama saatimizin kapladığı alan kare bir alan. Yine burada iki adet tuşumuz bulunuyor. Bu tuşlarımız açma kapatma ve ana menüye geçiş tuşlarımız olacaktır. Arka tarafına bakacak olursak da arka tarafında bizleri karşılayan magnetik bir şarj pinimiz ve sensörümüz bulunuyor arkadaşlar. Evet, kayışımızda yer alan sayıları görebilirsiniz. Bu sayıların ne anlama geldiğini birazdan sizlere açıklayacağım. Ve asıl bu saati farklı kılan özelliklerinden birisi ise görmüş olduğunuz gibi hemen şöyle kutumu kenara alacağım ve burada sabit bir şekilde yer alan ve yine kendi bataryasının bizlere sunmuş olduğu performansla şişirilebilen teknolojiye sahip olduğunu görmüş olacaksınız. Saatimizi kenara koyduğumuz zaman kutu içeriğinin devamına bakacağım ve kutu içeriğimizde bizlere sunulan şarj aletimiz ise yine istasyonla birlikte bizlere geliyor ki bence bu saatin en büyük dezavantajlarından birisi bu olacaktır ki görmüş olduğunuz gibi şarjımız bu şekilde istasyon üzerinden yine şarj olmakta. Evet, gerçekten takarken ve yine çıkartırken çok fazla zorlanmış olduğum bir istasyon oldu. Çünkü saati çıkartırken açıkçası kayışlarla birlikte çektiğiniz zaman bu saate muhtemelen ilerleyen dönemlerde zarar verecektir. Ama bunun olmasını istemiyorum tabii ki de. Onun için biraz daha dikkatli olmaya çalışmanız lazım. Yine buradan istasyonumuzu bu şekilde bağlantı aparatlarıyla kuruyorsunuz ve saatinizi yerleştirdiğiniz zaman ise ortaya çıkan görüntü bu şekilde. Yine arada boşluklar vesaire kalıyor ama dediğim gibi bu saatin bence en büyük dezavantajlarından birisi olacaktır. Burada bir kullanım kılavuzumuz, içerisine indirebileceğiniz bir uygulaması ve bu uygulama üzerinden sizler kendi denetimlerinizi ve sağlık raporlarınızı kontrol edebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi burada yer alan bilgilere göre içerisinden bir kol bandı çıkacak ve bu kol bandı ile birlikte öncelikli olarak ölçmeniz gereken kol çevrenizi ve ölçtükten sonra ise saati ona göre takmanız gerekecek. Çünkü doğru bir şekilde yine tansiyonunuzu ölçmek istiyorsanız ve doğru verilere sahip olmak istiyorsanız da yine bunları yapmanız lazım arkadaşlar. Bir diğer olarak da asıl burada daha detaylı bir kullanım kılavuzumuz yer almakta. Bu kullanım kılavuzuyla birlikte yine saatin diğer detaylarını göz atmış oluyorsunuz. Az önce sizlere bahsetmiş olduğum yine kolunuzun çevresini ölçen Görmüş olduğunuz gibi şerit bandımız. Yine bu şerit bantla birlikte saatinizi nasıl takabileceğinize dair bir bilgi edinmiş oluyorsunuz. Ve bir diğer olarak da markaya ayrıca bir teşekkür ederim iletiyorum. Böyle bir kart yollanmış ve bu kartta yine bu parçanın saatin hangi parçası olduğunu bilmemi istiyorlar. Yani şu an için bir fikrim yok açıkçası. Görmüş olduğunuz gibi saatin içerisinde yer alan bir çip ve bu çipin hangi bir parça olduğunu da bilmem zor olacaktır. Yine bunu da kaldırdığımız zaman ise güzel bir kutulama olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten premium hissettiriyor. Yine sizler de aşağıya bırakmış olduğum linkler üzerinden Y H E markasının bizlere sunmuş olduğu B P Doctor Pro modelli bu sahip olabilirsiniz. E, tasarım anlamında oldukça başarılı bir tasarıma sahip ve ağırlık anlamında ise gerçekten çok ağır bir saat. Oldukça premium hissettiriyor ve dışarıdan baktığınız zaman ise farklı bir tasarımla yine göz önüne çıkıyor. Saatimizin hemen şöyle parlaklığını en son seviyeye getireceğim. Ve saatimiz O L E D bir ekrana sahip. Görmüş olduğunuz gibi saatimiz O L E D ekrana sahip olduğu için yine buradaki siyahlıkları ve çerçevenin küçüklüğünü buradan rahat bir şekilde saatimiz kapatabiliyor ekran teknolojisiyle birlikte. Soldan sağa kaydırdığım zaman ise yine buradan ekstra bizlere sunulan bataryamızı ve saatimizi görüntüleyebiliyoruz. Aşağı inecek olursak da burada adım sayar, kalori ve yine etkinliklerinizi görüntüleyebiliyorsunuz. Yukarıdan aşağıya kaydırdığım zaman ise az önce bahsetmiş olduğum parlaklık ayarı ve yine buradan titreşim ayarları, ayarlar menüsü, buradan ise ayarlar menüsünden gerçekleştirebileceğiniz diğer detaylar ki buraya birazdan geleceğiz. Hemen ana menüye döneceğim ve yukarıdan aşağıya tekrar kaydırdığım zaman ise şu anda ben saati güç modu açık bir şekilde kullanıyorum. Saatimiz üç günlük bir kullanım bizlere sunuyor ve bunların dahilinde ise yine tansiyon aleti ve diğer sensörlerle birlikte üç günü rahat bir şekilde bu saatte geçirebiliyorsunuz. Ekstra olarak hızlı şarj bulunduğunu da belirtmek istiyorum. Neredeyse yarım saatlik bir şarjda yaklaşık yüzde ellilik bir şarj olanağı bizlere sunuyor. Evet, yukarıdan aşağı kaydırdığımızda Bluetooth versiyon ve yine buradan da alarm, uyku modlarında bulunduğunu söylemek istiyorum. Ayarlar kısmına gelecek olursak Türkçe dil seçeneği bulunmuyor. Çünkü şu an için ülkemizdeki satışları yine yurt dışı üzerinden yapılıyor. Display ekran dediğimiz zaman buradan Always on Display özelliğini açabiliyorsunuz. Launch kısmına gelecek olursam da evet, dediğim gibi dil seçenekleri arasında Türkçe yer almıyor. Muhtemelen bu ilerleyen dönemlerde yazılımlarla yine değiştirilecek kısımlardan birisi olacaktır. Evet, aplikasyon uygulamasını yine saatimize senkronize ettiğimize göre buradan şarj durumunu, kandaki oksijen, tansiyonumuz ve kalp nabızı, kalori, uyku modu ve birçok diğer uygulamaları da buradan görüntüleyebiliriz. Yine buradan saatimizin ana menü kısmına gelecek olursak da şu an saatimiz kapalı durumda. Saatimi açtığım zaman buradan ekstra kadran seçeneklerini sizler ayarlayabiliyorsunuz. Çok da fazla kadran seçeneğinin bulunduğunu söyleyemem. Burada bana ait kısım dediğiniz zaman ise muhtemelen kendiniz oluşturabileceğiniz diğer detaylar ve burada indirilebilir kadranlarımız mevcut bir şekilde bizlere sunuluyor. E, saatimizdeki asıl olaya gelmek istiyorum. Evet, şu anda yine az önce bahsetmiş olduğum küçücük bir akıllı saatin içerisine yerleştirilen tansiyon aletini çalıştırmış olacağız. Yine sağdan sola kaydırdığım zaman ise ilk çıkan menüde yine buradan görmüş olduğunuz gibi kolunuzu konumlandırabileceğiniz bir görüntü. Devamında ise şişen bir mekanizma burada saatimizin içerisine yerleştirilmiş durumda. Şöyle gösterecek olursam da sizler saatin şiştiğini görebilirsiniz.
Saatimiz tansiyon ölçümünü başarılı bir şekilde gerçekleştirdi. Yine burada kalp nabzımız ve tansiyonumuzu görebilirsiniz. Tekrar tıkladığımız zaman ise görmüş olduğunuz gibi on ikiye dokuz şeklinde yine tansiyonumuz burada yer verilmiş durumda. Öncelikli olarak bunun kontrolünü yine uygulama üzerinden gerçekleştireceğim. Refresh kısmına tıkladığımda ise şu an güncellemeleri atacak ve güncellendiği zaman ise bizlere en doğru verileri güncel bir şekilde göstermiş olacak. E, saatimizin şarjı yine bu tarz kullanımlarda azalmaya devam ediyor. Ama dediğim gibi üç günlük bir ömrü olduğu için de yine günde ortalama iki kere sizler bu tansiyon aletini kullansanız yani çok da fazla açıkçası etkileyeceğini zannetmiyorum ki parlaklığını kısarsanız yine olabildiğinin en iyi performansını bu saat üzerinden gerçekleştirmiş olacaksınız. Tekrar B P kısmına geldiğimde ise buradan değerlerimi görebiliyorum ve görmüş olduğunuz gibi bu değerler günlük, haftalık, aylık ve yıllık olarak da yine bizlere sunulmuş durumda. Yine buradan geri geleceğim ve şu an için tansiyonumun tam ortada, yani turuncu kısımda bulunduğunu görebilirsiniz. Evet, diğer detaylara da bakmak istiyorum. Sağa kaydırdığımız zaman ise burada eğer ki siz haricinde farklı bir kişi tansiyon ölçümü yapacaksa yine bu moda alacaksınız ve bu modla birlikte de arkadaşınız veya eşiniz, dostunuz yine buradan kendi nabzını ölçebiliyor ve bu şekilde durum karışmıyor arkadaşlar. Yani ölçmüş olduğunuz nabız olayları karışmıyor ki sizler buradan takip edebiliyorsunuz. Yine tıkladığım zaman ise şöyle sağa kaydırmaya devam edeceğim. Buradan kalp nabzını, devamında ise kandaki oksijeni ve diğer detayları da ölçüyor. Yine burada aşağı inecek olursak da evet, ana menümüz. Ana menüyü sizlere göstereceğim. Buradan dediğim gibi sağlık uygulamalarına ulaşabiliyorsunuz ve spor modlarımız bulunuyor. Spor modlarımızda ise yine üç adet görmüş olduğunuz gibi yürüyüş, koşu ve doğada koşu gibi özelliklerimiz bulunuyor. Burada kalori yakımı, kalori yakımını buradan kontrol edebilirsiniz. Uyku modumuz var ki bu çoğu saatlerde bulunan uygulamalar. Hava durumu ve ayarlar ve burada ekstra olarak bizlere sunulan H R V monitörümüz yer alıyor. Ayarlar kısmını zaten sizlere göstermiştim. Yine buradan diğer detaylara göz atabilirsiniz. Yine buradan şöyle saatimize yakından bakacak olursak da görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok güzel ve yine premium hissettiren bir model. Yine saatimizin görmüş olduğunuz gibi ölçmüş olduğu nabız yetmiş civarı. Şu an düşmeye devam ediyor. Evet, yetmiş üç, yetmiş bir. Bu şekilde bir görüntüsü var. Yine gümüş alaşımlı bir kaplamayla bizlere sunuluyor. İki adet butonu açma, kapatma ve ana menü giriş tuşlarına ulaşabileceğiniz bir buton. Sensörlerimiz ve magnetik bir çipimiz de bulunuyor şarj için. Ve burada devam eden bir görmüş olduğunuz gibi şişebilir ekstra aparatımız ki bunun içi boşluk bir şekilde bizlere sunuluyor. Ve kaliteli bir kayışımız da yine saatle birlikte geliyor. Muhtemelen bu değişen bir kayış tipi değil. Görmüş olduğunuz gibi tamamıyla Şöyle farklı bir yapıda sunulmuş durumda. Evet, sizlerle birlikte videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yine bu videomuzda görmüş olduğunuz gibi tansiyon ölçen bu akıllı saatin incelemesini gerçekleştirmiş oldum. Ve sizler de aşağıya bırakmış olduğum linkler üzerinden bu akıllı saate ulaşabilirsiniz. Ve diğer tüm özelliklerini de yine kendi uygulaması üzerinden de lisanslarıyla birlikte kontrol edebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi benim için gerçekten güzel ve farklı bir video oldu. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.